Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Efe'cim, anlatmak ister misin?
Oyuncakları ayırıyorum.
Oyuncakları ayırıyoruz arkadaşlar. Kerim'in ufaklık bebek oyuncaklarını ayırıp kırmızı kutuya alacağız. İşe yaramayan, bozuk olan oyuncakları da ayırıp çöpe atacağız. İşe yarayan, kırık olmayan oyuncakları tekrar sepete alacağız, kaldıracağız değil mi Kerim'cim? Yapalım mı anneciğim? İşe yaramayan oyuncaklarımızı atalım mı artık? Çok gereksiz oyuncaklar var arkadaşlar ve Kerim'in bebekliğinden, yani bebekliğinden derken zaten Kerim bebek. Yani böyle bebe-, dört beş aylıkken oynadığı oyuncaklar var. Onları çıkartacağız. Onları kime vereceğiz Efe'cim?
Ee, e, Gamze, ay Büşra yengenin bebeği doğacak, ona vereceğim.
Evet, Büşra yengenin bebeği doğacak, ona vereceğiz. Dökelim mi oyuncakları? Hadi dökelim. Arkadaşlar bu çıkarttıklarımızın bir kısmı, sonra öbürlerini de yavaş yavaş boşaltacağız değil mi? Bunlar böyle çok böyle bozuk olanlar. Bunları ilk baş çıkarttık. Aferin Kerim, bütün oyuncakları döktük mü oğlum? Ayıklayalım şimdi.
Anne, anne.
Anneciğim onu atabilirsin. O kırık çünkü.
Hayır hayır. Bu kırık değil, bunun şey burası var bir de parçası var.
Anneciğim o kırık. Gerçekten kırık. O devamlı parçaları.
Ama gerçekten ben bunu kuzenime vereceğim.
Ay, ne oldu anneciğim? O da anne anne diye bağırıyor, görüyor musunuz?
Ee, anne, anne Cesur bunu çok istiyor benden ama.
Anneciğim Cesur'un aynısı var ki beraber almıştık zaten.
Biliyor ama Yakup izin vermiyor.
Anneciğim o bozuk kırıktır. Devamlı çıkıyor ama.
Hayır, devamlı çıkmıyor. Ben, ben dağınık bir yerlere koyuyorum. Yoksa çıkmaz o.
<laughs> Bak Kerim de at diyor. Değil mi Kerim, atsın mı abi? Aa, niye kızıyorsun öyle Kerim?
Mesela diyelim bunu atalım.
O ne? Kırık mı? Tamam, onu kırık olan bölgeye koy. Koltuğun üstüne alabilirsin onu. Kırıkları o tarafa al. Başka ne var? İşine yaramayan her şeyi atabilirsin. Onu da at.
Yok.
Anneciğim ama sen bir şey atmayacaksan böyle yapmayalım. Niye çıkarttık? Kerim niye çıkarttık oğlum oyuncakları? Evet, kırıkları atmak için. Küçükleri de ayırmak için. Oynayabileceklerinizi de oynamak için değil mi Kerimciğim?
Ben oynuyorum işte.
Tamam, hadi ayıralım, ayıklayalım. Evet, ayıralım.
Anne bu kırık. Yani tekerlekleri de var.
Sürülüyor mu? Tamam, onu kutuya alalım. Hemen böyle kutuya. Başka? Kerim sen seçtin mi?
Mesela bu. Annem mesela bu işimize yarıyor. Bak.
O işimize yaramıyor bence Efe'cim. Onu da çıkartabilirsin.
Hayır hayır anne. Şu, şu şöyle bir Arabalarımız var bizim Lego biliyor musun?
Tamam, onların parçaları hepsi eksik ama.
Bu nereden geldi?
Hadi bakalım ayıklayalım. Kerim hadi sen de ayıkla anneciğim. Ayıkla bakalım. Evet o da.
Anne kırık.
Kırık saat oğlum. Başka ne var kırık? O neydi? O neydi? Neydi o içine attın?
Balık.
Bakayım. Balık değildi. Yeşili yeşili. Onu da çıkartabilirsin. Malzemelerimiz eksik onlarınki de. Ay düştün mü?
Sessiz.
Onu da çıkartabilirsin. Başka? Onu da çıkart. Onu da çıkart. Onu kutuya. Kutuya kutuya evet oraya.
Aa bunu kırık.
Onu da çıkartabilirsin.
Yok yok bunu.
Hayır hayır onu çıkartabilirsin. Onun da malzemesi eksik.
Aa bu kırık değil.
Tamam onu kutuya al. O çalışıyor. Al bakalım. Biraz hızlı hareket edelim. Küçük oyuncakları da ayırıp şuraya alalım. Nerede o küçük oyuncaklar? Bebeklerin oynayabileceği oyuncakları. Şöyle alalım. Şu da atabilirsin. Mesela şu. Bunu ayırabiliriz. Büşra'nın bebeği için. Anneciğim ne oldu? Şöyle arkadaşlar şunları da ayıklayabiliriz. Dişlik var. Şu şekil. Onları ayıklayalım. Efe. O meyveleri de ayırabilirsin Efe'cim. Meyveler nerede? Meyveler, zebzeler hepsini şöyle şunları da alalım. Onlar bebek oyuncağı olduğu için şunlar mesela. Şu şekil arkadaşlar. Anneciğim ayaklarını kaldır. Şurada dişlik almışız da dişlik arkadaşlar. <laughs> Bayağı almışız. Şu sağlam mesela. Şöyle kutuya alabilirsin. O ne? Onu da atabilirsin.
Bilmiyorum.
Onun da parçası yok. Bunu mesela şunların içine alabiliriz. Şunu da şunların içine alabiliriz. Şu da bunlar dört beş aylık oynanabilecek oyunlar. Başka ne var Efe'ciğim? Onu da at. Onu da at. Şu silah çalışmıyordu galiba. Onu da atabilirsin. Şu oyuncak olan.
Evet.
O çalışmıyor değil mi?
Anne sadece şuradan çubuğa sokup mermiyi sokup
Tamam at. Bozuk olanların hepsini atalım anneciğim.
top at.
Onu da at. Onu da at. Onlar da hep yemişsiniz. Baksanıza yemişsiniz.
Ben yememişim.
O çalışıyor. O oltamız çalışıyor. Onu alalım kutuya. Şöyle.
Dolanmış.
Onu alalım. Tamam, sonra hallederiz onu.
Şurada kal.
Anneciğim onu da koy kutuya. Koy kutuya. Oralara koyma. Koy kutuya onu da. Evet.
Anne bu çalışıyor.
Onu da al. Onu da koyalım kutuya. Onu da kutuya alalım.
Kutu bir
Evet. Şu arabayı da kutuya al. Al bakalım. Sen ne yapıyorsun orada?
Anne bunu direkt atıyorum.
Tamam, onu at çöpe. Gel bakalım Kerim. Gel bakalım.
Anne bunun ucunu Kerim yere atarak kırdı.
Tamam, onu da at.
Tamamen atalım.
Onu da at anneciğim. Başka? Şunu da at. Bu da kırıktı. Parçası yok.
Şuradan sonra.
Evet. Şunları da atabilirsin istersen.
Bunu mu?
Hı hı.
Belki boru patlar.
Borum patlar.
Evet, bunu boru.
<laughs> Efe mantığına hayranım. Tamam, onu da koy kutuya. Onu da koy kutuya. Şunlar mesela çalışıyor. Bunları kutuya alabilirsin. Şu bebek oyuncakları. Anneciğim yapma ama. Bebek oyuncaklarını Kerim almış. Şakşakları oyun oynuyor.
Anne bunu sadece o, o bacağı
Tamam, onu da kutuya alabilirsin.
şunu direkt.
Hayır hayır, onu onun kafası var. Onun kafası var. Onu da kutuya.
Hayır anne, kafası kayboldu.
Kayboldu.
Evet.
Emin misin?
Evet ablam.
Tamam, sen yine onu kutuya al. Ablan Allah bizi gebertir. Al onu kutuya.
O bu o bunun kafasıydı, buna taktı.
Şu popit. Şunu da şurası delinmiş. Ne yapalım? Atalım mı onu da yoksa?
Yo küçük yani. Atmamız kalabilir.
Kalabilir mi? Tamam, onu bırak o zaman.
Ah.
Onun da telleri kopmuş.
Gitar direkt direkt çöp.
Direkt çöp. Telleri kopmuş. Başka?
Şu çalışıyor.
Tamam, onu kutuya alalım. Alalım onu da kutuya. Onu şuraya. Bak şurada üzüm var. Üzümü de buraya alabilirsin. Evet. Başka? Anneciğim sağlam olanları kutuya al. O neydi? O neydi? O işe yaramıyordu. Aç, çıkart onu bakalım.
Bu işe yaramıyor.
Evet. Ne yapacaksınız ona?
Ablam kullanıyor, ben bir şey yapmıyorum.
Tamam, onu da al o zaman. Aa, sen de boşaltıyorsun ama.
Anne, anne. Ee,
Tamam, onu da al.
e, şunun şurası kırılmış.
Tamam, onu da at çöpe. Ablanın lastik tokaları onlar.
Nere nasıl girmiş?
Onu şimdilik kutuya al bakalım. Tamam. Hadi bakalım. Onu da atabilirsin.
Aa, kuklaları atma. Neden kuklaları atıyorsun? Kuklayı al, kuklayı al. Kukla olmaz. Hadi şunları da al.
Bunun şey.
Evet. Onlar çalışıyor. Bebeği de alabilirsin. Kuklaları da alabilirsin anneciğim. Şunu da şuraya alalım. Kerim sen ne yapıyorsun? Ne?
Anne bunu çöpe atıyor.
Onu çöpe at anneciğim. Onu çöp. O da çöp. Kuklaları alalım. Şuraya. Onları da şuraya. Bir gün bütün çe- büyük çekmecedekilerini de hepsini çıkartalım.
Evet, oradakiler.
Oradakiler de.
Oradakiler ama bayağı kırık var orada.
Tamam işte onları da ayıklayalım bir gün. Onlar şimdi... Onu da at anneciğim. Ne yapacağız? At onu da. Aferin. Onu atma. Onu kutuya al. Onu kutuya al anneciğim. Sağlam mıydı o?
Bu ablamın ablamın bileği.
Onu da at. Ta at oğlum, ne yapacağız? Ne oldu?
Anne bu çalışmıyor.
Çalışıyor çalışıyor. Onu da al kutuya. Al kutuya. Oğlum onu da kutuya <laughs> al.
Hadi.
Hadi bakalım. Kerim de bize köstek oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Atacağım.
Hayır hayır, onu oyuncak. Onu şuraya alabilirsin.
Yani oyuncak değil. Lazım ya.
Hadi bakalım. Şu bebeği de şuraya alabilirsin. Onun bacağı var. Onu birleştireceğim. Onu da şuraya al. Şunu da al. Arabayı da al oraya koy. Sen ne yapıyorsun? Şunu da alalım anneciğim. Şu bileklik var ya anneciğim. Şunu da kutuya alalım. Buraya. Evet, onu da buraya alalım. Onları da buraya alalım. Yoksa onları oraya mı alalım? Ne yapalım?
Yo yo bunlar oyun oynuyor.
Tamam, onları da kutuya al o zaman.
Ondan diyor.
Tamam.
Hayır hayır.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Anne.
Evet, onları da buraya. Tamam. Evet arkadaşlar, şunlar beş altı aylıkken oynanabilecek oyuncaklar. Bunlar da kırık olmayanlar. Şuradakiler de kırık olup atacaklarımız. Arkadaşlar bir de büyük çekmecedeki oyuncaklar var. Onları da bir gün çıkartıp hepsini ayıklamamız gerekiyor. Değil mi Efe'ciğim? Ne yapalım? Onları da bir gün çıkartıp ayıklayalım. Evet, sen bir poşet getir, biz bunları atalım çöpe en iyisi.
Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar, biz toparlarken Kerim de görüyorsunuz. Bu şekil arkadaşlar dağıtmaya çalışıyor. Kerim ne yaptın sen oğlum? Ne yaptın? Dağıttın mı? Neden böyle dağıttın Kerim? Neden böyle dağıttın? Aa, sen dağıttın mı hepsini? Aa, ne oldu?
Anne bu işe yaramaz.
At onu da anneciğim, at. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.